Evet, merhaba çocuklar. Bugün sizinle yeni bir konuya geçeceğiz. Uzunlukları ölçme konumuz. Standart olmayan ölçme araçları. Şimdi bizim elimizde bir cetvellerimiz var. Bu cetvellerimizin belirli e, üzerine baktığımız zaman üzerinde çizgilerin olduğunu görüyoruz. Bu dünyanın neresine gidersek gidelim, e, cetvellere baktığımızda hep aynısını görürüz. Bunlara biz standart deriz. Yani bana on santimetrelik bir kağıt ver dediğimizde Türkiye'de e, o uzunluk o, o uzunluğun boyutu ile Almanya'daki on santimetre, İngiltere'deki on santimetre, Amerika'daki on santimetre her tarafta aynıdır. Yani buna biz standart diyoruz. Standart olmayanlar ise e, parmak, karış, kulaç, adım ve ayak. Çünkü her birimizin parmak kalınlığı farklıdır. Karışımız farklıdır. Kulaşımız farklıdır. Adımımız farklıdır. Ayağımız farklıdır. Çünkü kimimiz ayaktan bahsederim. Kimimiz e, yirmi beş numara ayakkabı giyerken bir, bir diğer arkadaşımız yirmi yedi numara giyebilir. Ha, aradaki olan ne var? Fark var. Ama standartlarda ise hep aynıdır. Şimdi sizinle bugün standart olmayan ölçme araçlarını öğreneceğiz. Bir uzunluğu ölçerken standart olan ölçüm araçlarının bulunmadığı durumlarda veya uzunluğu yaklaşık olarak tahmin etmek istediğimizde standart olmayan ölçüm araçlarını kullanırız. Standart olmayan ölçüm araçları kulaç, adım, karış, ayak, parmak gibi bedensel veya ip, tel, kalem, silgi gibi bedensel olmayan araçlar olabilir. Yani ölçmemizi yaparken biz kalemimize de bir ölçme yaparız. Ya beş kalem boyu diyebiliriz veya beş karış diyebiliriz. Veyahut da iki parmak diyebiliriz veyahut da bir silgi boyu diyebiliriz. Bunlara biz standart olmayanlar diyoruz. Yani karşılaştırma yapmak istediğimiz süre içerisinde bu standart olmayan ölçme, ölçü araçlarından birisini kullanırız. Evet, parmağımız şu boy olarak değil, şu kalınlık olarak şuradaki olan e, kısım. Karış ise e, baş parmağımız ile küçük parmağımızın arasındaki olan şuradaki olan şu mesafeye biz e, karış diyoruz. Kulaç ise kolumuzu dümdüz açıyoruz. Omuzlarımız dik. Şuradaki orta, şu orta olan parmağımız en uzun olandır. Bu uzun parmakla bu diğer elimizdeki olan şu uzun parmağımız arasındaki olan mesafeye kulaç diyoruz. Adım ise yürüyüş adımı değil. Ondan biraz daha büyükçe. Biraz daha büyükçe atarız adımımızı. Ayağımızda ise, e, ayak ise e, ayakkabımızın boyu olarak düşünebiliriz.
Evet. Şimdi e, bununla ilgili birkaç tane bir araştırma yapalım sizlerle. Aşağıdaki nesnelerden standart olmayan ölçüm araçlarından hangisi veya hangileriyle ölçebiliriz? İşaretleyelim. E, ölçecek olduğumuz e, cisme göre parmağımızdan mı ölçmemiz gerekiyor? Yoksa e, karışla mı ölçmemiz gerekiyor? Veya adımla mı ölçmemiz gerekiyor? Bunları burada belirleyelim. Halının boyu. Neyle ölçebiliriz? Ayakla ölçebiliriz. Evet, ayağımızla ölçebiliriz. Kulaçla ölçebiliriz. Adımla ölçebiliriz. Ama karışla ölçe parmak ve karış daha küçük ölçüm birimleridir. E, cetvelimize de baktığımız süre içerisinde üzerinde küçük küçük olan çizgiler vardır. O bunların her birine biz santimetre diyoruz. Daha küçükleri ise milimetredir. Bunları daha ileriki olan süreçte öğreneceğiz. Şimdi sizinle zaten bunlardan sonra öğrenecek olduğumuz konu e, metre ve santimetreleri öğreneceğiz. Burada da e, halımızın e, boyunu veya enini ölçmek istediğimizde ayağımızla ölçebiliriz. on beş ayak veya yirmi ayak. Kulaçımızla ölçebiliriz. Adımımızla ölçebiliriz. Veya e, şey, karışımızla ölçemeyiz. Çünkü karış ve e, parmak daha küçük birimler. Kitaplarımızın boyunu parmağımızla ölçebiliriz. Ayağımızı kullanmayız veya karışla ölçebiliriz. Geçelim şimdi sıramızın boyunu parmakla, bu parmak e, daha küçük, bu daha büyük olduğu için neyle ölçebiliriz? Karışımızla ölçebiliriz. E, kulaçla yani ölçebilir miyiz? E, çünkü eğer büyükse ölçebiliriz ama kulaçtan daha küçük olduğu için biz bunları karışla ölçeriz. Daha eğer karışımızın yetmemiş olduğu yerde ise parmağımızı kullanabiliriz. Tahtamızın boyunu ayakla ölçebiliriz, kulaçla ölçebiliriz, adımla ölçebiliriz. Karış ise daha çok zaman alır. Önemli olan amaç burada kısa süre içerisinde, çok kısa süre içerisinde herhangi olan bu uzunluğu nasıl ölçebiliriz? Parmakla ölçmeye kalkarsak çok uzun zaman kaybederiz. Karışla ölçmeye e, çalışırsak yine çok uzun olan bir zaman kaybederiz. Ama e, adım veya kulaçla ölçmek istediğimiz zaman daha kolay. Çünkü herhangi olan bir uzunluğu bir, iki, üç diye şöyle elimizde yani karışımızla ölçmeye çalışırsak çok zaman alır. Veya parmağımızla bir parmak, iki parmak, üç parmak, dört parmak, beş parmak gibi gidecek olursak yine bu çok zaman alır. Yani bunu daha kısa süre içerisinde e, ölçebilmek için e, daha büyük e, standart olmayan e, ölçüm araçlarını kullanabiliriz.
Evet. Şimdi burada da aşağıdaki verilen nesnelerin yönergelere göre e, ölçüm yapıp tahminini, tahmini uzunluğu bulalım. Sonra gerçek uzunluğuyla karşılaştıralım. Burada yapacak olduğumuz nokta şu. Önce şey yapabiliriz. Bir karışımızı cetvelde ölçebiliriz. Cetvelde ölçün. Tahminen sizin bir karışınız, yani şu uzunluğunuz on santimetre civarındadır. Kapıyı ölç. Kaç karış geldiğini veya adımını ölç. Biz şeyden yola çıkacak olursak en basitten yola çıkalım. Karışla gidelim. Kapımızı ölçelim. Kaç karış geldi? beş karış. Bir karış benim on santimetre ise tahmini olan uzunluk elli santimetredir. Sonra cetvelimizi bunu ölçelim. Masamızı yine karışla ölçelim. Masamızın diyelim ki sekiz karış geldi. E, sekiz karış geldiyse bir karışım benim on santimetre ise sekiz kere on seksen, seksen santimetre. Sonra cetvelimizi ölçebiliriz. Dolabımızda, adımımızda yine aynı şekilde yapabiliriz. E, defterimiz, sıramız, çantamız ve kolumuzu yine karışlarımızla ölçüp tahminde bulunalım. Daha sonra da ise gerçek uzunlukta bulalım. Ve arada çok fazla bir farkın olmadığını görürüz. Ama her zaman için geçerli olan gerçek uzunluktur. Gerçek uzunluğu da biz cetvelimizle ölçeriz. Evet, standart e, uzunluk ölçme araçları, e, standart olan ölçme araçları ise metredir. Metre kısaca M harfiyle gösterilir. Metrenin yüz eşit parçalarına her birine de santimetre denilir. Metreden daha küçük olan uzunlukları ise santimetre ile ölçeriz. Santimetre uluslararası kullanılmış olan C M sembolüyle gösterilir. bir metre yüz santimetredir. yüz santimetre bir metredir. Biz şu ucuna çevirme diyoruz. Bu uzun uzun yazılmış. Şimdi bunu kısa olarak nasıl yazarız? Matematikte ise artık sembolleri ve kısaltmaları kullanmak zorundayız. Uzun uzun yazmamıza gerek yok. bir metre eşittir yüz santimetre. Şu yazım süreciyle bir M eşittir yüz C M yazım arasında çok fark vardır. Zaman açısından daha kısa sürede yazarız ve daha kısa sürede de okuyabiliriz. Önemli olan nokta, bunu okuyabiliyorsak, anlayabiliyorsak burada herhangi olan bir sıkıntı yok. yüz santimetre eşittir bir metre. Evet çocuklar, bunu bir sonraki olan derste e, standart olan ölçme aracımız metreyi daha detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Şimdilik e, bu kadar. Bir sonraki olan derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.